Bazen bazı diyetisyenlerde böyle bir tepki gelmiş herhalde.
Hı hı.
Yani diyetisyenin o parmak sallar haliyle danışanına ama iradesizlik yapmışsınız demesi o danışanda bir şey yaratabiliyor.
Hı hı.
Farklı bir psikoloji yaratabiliyor.
Yine başaramadım, yine yapmadım, battı balık yan gider.
Yine evet, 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 evet.
Bunun yerine bakış açımızı değiştirmeliyiz çünkü insanız. En nihayetinde her şeyden tüketmeliyiz.
Zararlı da olsa belli bir ama ya onu bilincinde olarak yani ölçüyü kaçırdım.
Ölçü, evet.
Evet, ben bugün ölçüyü kaçırdım ama e,
Hı hı. Vücudumuzun sinyallerini dinlememiz gerekiyor bir noktada.
peki sonrasında in- kendimizden intikam alırcasına bunu daha sonrasında toparlamak. Daha doğrusu bunun adı intikam mı?
Sağlıklı bir psikoloji der ki ben tatildeyim, anı yaşayacağım, ölçüleri aşırı kaçırmadan zaten vücut doyacak bir noktada.
Hı hı. Hı hı.
O tatili yani zehir etmektense dönünce ben bunu halledebilirim bakış açısına sahip olmamız lazım. Ama şunu unutuyoruz çoğu kez dengeleme kısmında. O gün de biz enerji ihtiyacına sahibiz.